Trive Yatırım'a hoş geldiniz. Forex yatırım uzmanı Selcan Öner ben. Bugün sizlerle uluslararası piyasalardan konuşacağız. Bir gün önceki sert satışların ardından Wall Street güçlü şirket karlılıkları ve beklentileri aşan verilerle günü artıda kapattı. Teknoloji hisselerindeki toparlanma risk iştahını desteklerken A D P özel istihdamın Ekim'de kırk iki bin artması ve hizmet sektöründeki hızlanma ekonominin dayanıklılığının algısını güçlendirdi. Buna karşın A B D Yüksek Mahkemesi'nin Trump dönemindeki tarifelere ilişkin yetki tartışmasını gündemine alması ticaret politikasındaki belirsizliği sıcak tutuyor. Federal hükümet kapanmasının sürmesiyle resmi veri akışı zayıfladığı için piyasalar özel göstergelere daha fazla odaklanıyor. Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk sekiz, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta otuz yedi ve Nasdaq yüzde sıfır nokta altmış beş yükseldi. Asya piyasaları A B D'deki momentum desteğiyle dünkü sert satışların ardından güne temkinli alımlarla başladı. M S C I Asya sabah saatlerinde artıda, Nikkei ve Kospi'deki kayıpların bir bölümü de geri alındı. Altın doların dünkü zirvesinden hafif geri çekilmesi ve hükümet kapanmasının uzanmasının güvenli liman talebini canlı tutmasıyla üç bin dokuz yüz seksen altı dolar civarında yatay pozitif. Gümüş ise sınırlı yükselişte, platin gerilerken paladyum hafif artıda. Petrol tarafında Brent altmış üç buçuk dolar, W T I ise elli dokuz nokta altmış dolar seviyelerinde. Zayıf talep endişelerine rağmen arz kaynaklı sinyallerle sınırlı bir toparlanma görülüyor. Trive Yatırım'ı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Trive.